Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, malumunuz üzere 17 Ağustos biliyorsunuz 1999 senesinde merkez üssü Gölcük olan 7.2 şiddetinde deprem sonucu resmi rakamlarla yaklaşık 18.000 vatandaşımız inşallah şehit oldu. Çünkü enkaz altında kalarak ölen şehittir diye hadis-i şerif var. Hüsnü zannediyoruz. Onların ruhuna buyurun bir kelime şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celalike ya Rabbel Alemin. Allah Celle Celaluhu seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Ailelerine de sabır versin. Çünkü hala mesela 17 Ağustos belgeseli olunca vefat edenlerin yakınlarına mikrofonu uzattıkları zaman adamların hala gözleri doluyor. Normal bir şey tabii. Yani insanın yakını vefat ettiği zaman ağlamazsa zaten o adamın merhametinden şüphe edilmesi lazım. Şimdi kıymetli kardeşlerim, 17 Ağustos 1999 saat gece 3'ü 2 geçe yanlış hatırlamıyorsam herkesin uykusunun en derin zamanında oldu. Şimdi mevzuya biraz girmemiz lazım. Niye? Şimdi kıymetli kardeşlerim, malumunuz üzere günah mevsimindeyiz. Yazın içkisi, kumarı, zinası, sahili, plajı, çıplaklık oranı her zamanki gibi biliyorsunuz yine had safhada. Hatta her sene daha da artıyor bu maalesef. Şimdi Allah Celle Celaluhu bizi bir 17 Ağustos'ta yaşatmaz mı? Yaşatır. Hele hele bu günahlar olduğu sürece bizi 7.2'de paklamaz arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Konuya niye girdim? Deprem her an olabilir. Her an ölebiliriz ama her an ölecekmiş gibi yaşıyor muyuz? Sıkıntı burada. Herkes ben bu konuşmayı yaparken şöyle bir kendi hayatını bir gözünün önünden geçirsin arkadaşlar. Herkes ciddi bir anlamda. Sen şimdi şu anda deprem olsa, bina tepeme çökse, 5 vakit namazı hakkıyla kılıyor muyum? İyiliği emrediyor muyum? Kötülükten nehyediyor muyum? Ahlakım nasıl? Edebim nasıl? İnsanlara karşı muamelem, muaşeratım nasıl? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet üzere bir hayat yaşıyor muyum? Yaşamıyor muyum? Allah Celle Celal benden razı mı? Değil mi? Annem razı mı? Babam razı mı? Eşim razı mı? Çocuğum razı mı? Patronum razı mı? Bunları bir gözden geçirmek lazım. Niye? Bunların hepsi baştan aşağı şu saydıklarım adamı mahvedecek ameller.
Çünkü sırayla gidelim. Allah Celle Celaluhu bir adamdan razı değilse o adam zaten sıkıntıda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da razı olmadığı adam sıkıntı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir adamdan niye razı olmaz? O kişi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı üzeri bir hayat yaşamazsa, çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir numunedir. Allah Celle Celaluhu bir numune gönderdi ve Allah Celle Celaluhu benim gönderdiğim numuneye uyarak niye bir hayat yaşamadın diye bizleri hesaba çekecek. Ve Efendimiz'e benzemeyen, bugün kafire benzeyen, kafir gibi yaşayan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rızası altında değildir. Ana baba rızası Allah rızasına eşittir. Bir kimseden annesi babası razı değilse Allah Celle Celaluhu da ondan razı değil. İsterse 5 vakit namaz kılsın, isterse her sene hacca gitsin, isterse milyar dolarlar zekat versin. Annesi babası razı değilse o ameller çöp. Patron hakkı da var. Adamın işini zayi edemezsin. Eşinin hakkı var. Karının hakkı var, kocanın hakkı var, çocuğun hakkı var. Hak, hak, hak. Bak, daha haklardan çıkamadık yani. Zaten haklar bizi helak edecek neredeyse. Gerçekten bak. Yani hiçbir şeye dikkat etmiyoruz ki. Vur patlasın, çal oynasın. Ya bir şey olmaz kardeşim ya, ne olacak ya? Ya aman Allah affeder, Allah affeder diyen adam var ya, onun göreceği sıkıntıyı başka kimse görmez. Niye? Nasıl Allah affeder deyip günahlara dalıp tövbe etmeyip, tamam mı? Böyle yuvarlanıp gider. Niye? Bugün kahvedeki 80 yaşındaki adama soruyorum. Ya acaba namaz abdesti var mı? Kılarız. Tövbe ederiz. Ya yaş 80'e gelmiş. Niye? Çünkü o tövbe etmiyor. Allah Celle Celaluhu ona tövbe nasip etmiyor ve etmeyecek. Niye? Tövbesini ertelene tövbe nasip olmaz ya. Hadisi şerif var. Sen ne kadar ertelemeye çalışırsan ne yapıyorsun? Şeytan diyor ki bugün kılarsın, yarın kılarsın, sabah kılarsın, akşam kılarsın. Ya kardeşim kılarsın diyor ya. Mübarek adam bak orada iş var. Bak orada iş var diyor. Bak şeytan adamı nasıl aldatır biliyor musun kardeşim? Sen şimdi mesela akşam ezanı kaçta okunuyor? Saat 9'da 20 kala mesela diyorum. Saat 8.30'da şeytan sana der ki bir Kur'an oku der. Bak sen ne dersin? Ulan iyi lan Kur'an okuyayım. Kendi kendine dersin. Bak aklıma ne güzel geldi bir Kur'an okuyayım dersin değil mi? Ama namaz vakti gelmiş. Bak namaz vakti gelmiş kardeşim. Sen Kur'an okumayacaksın. Ne yapacaksın? Abdestini alacaksın, camiye gideceksin. Şeytan bu işte. Şeytan senin namaza gidip daha fazla sevap alacağını bildiği için seni Kur'an'la aldatıyor. Kur'an aldatmaz ama şeytan ne yapacak? Sana vakit namazını kaçıracak. Ya kardeşim Kur'an okuyorsun sen ya mübarek adam. Kur'an da bir amel. Sen şimdi namaz kılacaksın ama bak Kur'an da bir şey. Evde kılarsın bak. Ne diyor? Evde kılarsın. Sen şimdi evde kılacağın namazla camide kılacağın namaz aynı mı? E değil. E şeytan ne yapacak? Seni kandıracak. Böyle çok kardeş var mı? Var. Namazı niye gelmedi? Ya işte hocam işte evde işte cemaat. Ya kardeşim Senin camiye giderken attığın her adımda bir günahın siliniyor, bir sevap yazılıyor, cennete bir derecen artıyor. Sen bu mükafatı kaçırmayıp şeytana uyup bir de aklı sıra takva görüntüsü altında ben evde imamlık yapıyorum diyor. Anne babama ya ulan. Ya senin annenin evde kılması tek başına 27 derece. Senin babanla senin camide kılman 27 derece. Ne anladık bu işten? Hiçbir şey. Konuya bağlıyorum. Amellerimiz bozuk, ahvaller bozuk, ortam bozuk, memleket bozuk, dünya bozuk. Sebebi bizleriz. Biz Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayat yaşamıyoruz. Ona göre hareket etmiyoruz. Etrafımıza insanlara bunu anlatmıyoruz. Adam cehenneme yuvarlanıyor. Gözümüzün önünde yuvarlanıyor. Ya adama söylediğim lafı taşa söylesem, bak taşa söylesem taş kalkar, abdest alır, namaz kılar. Ama sıfır. O adamın başına o bina çökse ne olacak? Aniden ölüm gelse, gece yarılarına kadar oyun oynayan, televizyon izleyen, içki, kumar, zina, he? Ne olacak? Deprem insanı öldürür, şehit de eder. Ama kardeşim sen şimdi ahvaline bir bak. Ben şimdi enkaz altında kalsam şehit olur muyum acaba? Bir düşünmek de lazım değil mi kardeşim? Sen ona göre bir hazırlık yaptın mı? Sıfır. Allah rızası için uyarıyorum. Her zaman söylüyoruz. İstanbul için beklenen büyük bir deprem var kardeşim. Bunu uzmanlar söylüyor. Beni ilgilendirmez. Uzmanlar söylüyor. Ben söylemem arkadaşım. Her anda bekleniyor. Gündüzü gecesi fark etmez. Bakın Allah muhafaza. Biz Allah Celle Celaluhu razı etmezsek kimse kusura bakmasın kardeşim. Şehit de olamayız. Taklaya da gideriz yani. Allah rızası için bir daha uyarıyorum. 17 Ağustos 1999 depreminde şehit olan kardeşimize Allah Celle Celaluhu rahmetiyle muamele eylesin. Ailelerine sabır versin. Hazırlıklı olmak lazım. Bakın İstanbul'da dedik ki deprem var ama Malatya'da sürekli Malatya'da deprem oluyor. Ben de onu anlamıyorum mübarek. O taraflarda bir sıkıntı var herhalde yani. Malatya civarı habire deprem oluyor. Manisa, o taraflar sürekli Elazığ yani oluyor. Ama işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde ne diyor? Zinalar çoğalınca zelzeleler de çoğalır. Gerçi şimdiye kadar İstanbul'un çökmesi lazımdı ama işte Allah dostlarının hatırı var. Eba Eyyub el Ensari Hazretleri var. Bir sürü sahabi var. Şu İstanbul'un topraklarının altında yatan zatları var ya. Gerçi kalksalar ilk önce bizi keserler de yani. Allah selamet versin kardeşlerim. Tövbe edeceğiz. Allah'a döneceğiz. Unutmayın, tövbesiz olmaz. Allah Celle Celaluhu beni affetmez diyen adam bakın kafir bile olabilir.
Niye? Ayet var. Allah Celle Celaluhu'dan ümidini, rahmetinden ümidini ancak kafirler keser. Ayet. Ümidini kestiysen Allah Celle Celaluhu Kur'an'da diyor ki kafirler keser. Yani kafir gibi bir fikre kapılıyorsun. Allah muhafaza. Bu da seni taklaya getirir kardeşim. Biz her sohbetin başında okuyoruz. Ettâibü mine zembike men lâ zembele. Günahlarından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Biz ellerimizle işlediğimiz günahlar sebebiyle başımıza musibetler geliyor. Bu kadar afetler, bu kadar belalar, koronalar. Bak kafamızı kaldıramıyoruz ya. Sohbete adam toplayamıyoruz. Maalesef. Ama bu koronada bir tek bizim mescitlerde var yani. Ben başka bir yerde görmüyorum yani maalesef. Gerçekten bak. Bugün bir karikatür gördüm. Çok hoşuma gitti. Böyle korona mikroplarından karikatür yapmışlar. Şezlongda uzanıyor böyle sahilde. Ya diyor bu koronayı da diyor bu umreciler getirir diyor bak. <laughs> Sahillerde yok. Sokakta yok. Ya geçen gün haberlerde gördüm. Minibüsü boşalttılar. 35 kişi çıktı minibüste. 35. 42 mi? Ah. Kaç kişi diyor mesela polis? 14 kişi diyor. 14 kişilik minibüste 42 kişi var. Orada korona yok. Adama gel sohbet ediyoruz. Hocam korona var diyor. Bir tek burada var zaten korona. Gerçekten bir tek bizim mescitte var. Camide var. Şeyler yani ibadethanelerde var. Ya işte meyhanede yok, birhanede yok, kafede yok. Ha şurada Big Mamas var. Silme çakılı yani. Ha şurada ya. Big Mamas. Kapısında Mercedesler, Porsche'lar yani. Niye? Orada korona yok. Orası karantina altı. Tabii ki de mübarek. Ama şu kapıdan içeri girdiğinde burası virüs dolu. İşte şeytan adamı aldatır. Ya mübarek gitme ya. Korona var, hastalık var ya. Mübarek senin ne işin var ya? Evde otur. YouTube'dan izlersin. Facebook'tan izlersin. He? Değil mi? Allah Celle Celaluhu akıl fikir versin. Amin.